Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir Paşaköy'deyim. 5347 metrekare olan arazimin tam içindeyim. 60 metrekare yapı olup 100 metrekareye kadar yapı yapılabilir. Elektriği, suyu vardır. 10 kV'ye kadar elektrik üretim izni olan bir yerin içerisindeyiz. Arkamız cevizlik. 100'e yakın ceviz ağacımız. Depo bölümü. Yan tarafı bir cephesi deredir. Çok güzel bir mıntıkada bir yerimiz. Şöyle etrafında bir gezelim. İki adet giriş kapısı vardır. Onları da göstereyim. Bir tanesi tam karşıda. Yapımızın etrafında da şöyle bir gezelim. 60 metrekare ruhsatlı, izinli, elektriği, suyu olan yapı. Taş yolu vardır. Arabamızın olduğu yerde ikinci girişi vardır. Bakımlı, güzel. Balıkesir aşağı yukarı 7 kilometre uzaklıkta. Kafa dinleyebileceğiniz, içine yeniden yıkıp bir villa yapabileceğiniz. Bu arada etrafında çok güzel 2-3 tane de villa var. Bilginiz dahilinde olsun. 5347 metrekare. Bakın karşıda bir villamız daha var komşumuz. Şu şekilde arazimizi karşıdan bir daha çekeyim. Yola cepheli. Alt tarafında dere. Bilginiz dahilinde olsun. Şu şekilde arazimiz. İkinci kapısı hemen şurada. Bir kapımız burada. Araç içine kadar girer. Yapımız orada. 5347 metrekare Balıkesir Paşaköy'deki yerimiz satılıktır arkadaşlar. Şöyle bir hatırlatma. Buranın az ilerisinde ana yol var. Aşağı yukarı 1,5 kilometre ilerisinde villaların fiyatları 17-16 milyondur. Bilginiz dahilinde olsun. Bunu niye söylüyorum? Şimdi 300 metrekare yer alacaksın. 17 milyon para vereceksin ve site gibi ya da farklı bir bölgenin içinde olacaksın. Ama burada ne var? 100 metrekare yapı alanı olan bir cevizlik ve 5300 metrekare sana özel bir alan. Değerlendirin. Çok güzel bir bölgede, çok güzel bir mıntıkada. Benim de hoşuma giden güzel bir yer. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum.